Hepiniz hoş geldiniz. Sayın Başkanım, Rektörüm, sevgili Mustafa, Kerem ve HPB Derneği Yönetim Kurulu üyeleri, sizleri burada görmekten çok mutluyuz. Gerçekten de dernek başkanımızın belirttiği gibi HPB Derneği bir ışık oldu. Bu cerrahiye gönül verenlerin yolunu açtı. Burada çok değerli, bu işe gönül vermiş insanlar var. Yıllar önce benim de içime bir ateş düşmüştü. Rahmetli Ali Koca ile birlikte 98'de ilk karaciğer naklini gerçekleştirdik. Daha sonra Tolga, Abdullah, Ahmet bu misyonu üstlendi. Umarım çok güzel bir toplantı olur. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Buyurun doktor bey.
Teşekkürler. Herkese yeniden günaydın. Değerli hocalarıma, saygıdeğer meslektaşlarıma, başta Tolga Hocam olmak üzere bizi burada güzel bir şekilde ağırlayan Çukurova Üniversitesi'nin tüm yönetimine de teşekkür ediyorum. Yine düzenleme komitesine de bu konuşma fırsatı için teşekkürümü yaparak sunuma başlıyorum. Bugün ilk sunum olmasının avantajıyla kolorektal kanserlerde karaciğer metastazlarının terminolojisi, epidemiyolojisi ve risk faktörleri üzerinde kısacana bir görüş bildireceğim. Şimdi baktığımız zaman kolorektal kanserler aslında kanser türleri arasında 3. sırada görülmekte. %10 oranında görülüyor ve bunlar mortalite oranında ise 3. sırada olmasına rağmen mortalite oranında 2. sıraya yerleşmiş durumda. Burada en önemli faktör aslında uzak metastazlar. Uzak metastazlar ciddi anlamda sağ kalım üzerinde etkili. Biz burada karaciğerin önemini bir kez daha görüyoruz. Tıpkı antik çağlarda Babillerin, Yunanlıların karaciğere atfettikleri gibi neredeyse bu konunun da merkezinde. O dönemde karaciğer bedenin hem ruhsal hem de bedenin merkezi olarak görülüyormuş. Bu konuda da muhtemelen karaciğer metastazları ki hastaların %50-60'ında karaciğer metastazı görülüyor. Yine hastanın geleceğini, sağ kalımını öngörmekte bir merkez konumunda. Türkiye'deki duruma baktığımız zaman aslında dünyaya da benzer. Hem kadında hem erkekte kolorektal kanser insidansı yine 3. sırada. Toplamda yaklaşık 21 bin vakamız mevcut yılda ve bunların yaklaşık yarısına yakını da ne yazık ki ölümle sonuçlanıyor.
Kolorektal kanser aslında baktığımızda bir sosyoekonomik gelişmenin de bir göstergesi. Gelişmiş toplumlarda ve özellikle gelişmekte olan toplumlarda insidansı yüksek olan bir kanser türü. Özellikle Doğu Avrupa, Asya'nın bazı bölgelerinde ikinci kanser sıklığı şeklinde görülüyor. Ve bugün artık biliyoruz ki biz bu kanser insidansındaki düşüşleri özellikle gelişmiş ülkelerde ki biraz sonra da onlara kısaca değineceğim, bu tarama programlarının yaygınlaşmasına ve daha sağlıklı bir yaşam tarzına borçluyuz. Aslında bugünün belki de temeli bu milyon taşı. Çünkü bence karaciğer bu konuda milyon taşı gibi konunun merkezi. Hani eskiden eski Roma'da, daha doğrusu yeni Roma'da tüm yollar Roma'ya çıkarın bizdeki kalıntısı İstanbul'da bulunuyor. Bu konuda da baktığımız zaman kolorektal kanserlerde özellikle karaciğer metastazlarına yönelik bu multimodal tedaviler, rezeksiyonlar %11'lerde olan sürvileri %40'lara 50'lere ulaştırmış durumda. Hatta daha yüksek oranlara ulaştırmış durumda. Bu taşın da ilk görünür hali, ilk yapılmış şekli. Ve bu noktada diyebiliyoruz ki aslında kolorektal karaciğer metastazlarına yaklaşımda birazcık daha abartılı olarak cerrahiye çıkıyor tüm yollar. Bunu zaten diğer tüm hocalarım da değinecekler. Tabii biz burada bir ortak dille konuşmamız lazım. Hastaları sınıflayabilmemiz, onlara daha etkin bir şekilde tedavi sunabilmemiz için bir ortak dilimiz olması lazım ki burada da terminoloji çok önem arz ediyor. Senkron ve metakron deyimleri artık en son Avrupa konsensusuyla da birlikte daha netleşmiş durumda. Daha önceden biz senkronu 3. 6. ayda gördüğümüz karaciğer metastazlarına da diyebiliyorduk ama bugün net şekilde ya tanı anında ya da intraoperatif olarak gördüğümüz tümörlere senkron olarak bahsedebiliyoruz. Metakron terimi ise erken ve geç dönem olarak ayırt edilmekte. Bu bize şunu sağlıyor. Özellikle geç dönem metakronlarda biliyoruz ki sürvi diğer gruplara göre çok daha iyi. Yani aslında bu hastanın risk faktörlerini öngörmede bir yol gösterici oluyor. Hem de ortak bir dil oluşmuş oluyor. Hastaların geçmişlerine yönelik tüm verilerini daha iyi analiz edebiliyoruz. Bir de gene bu konsensusta yer alan Kaya hocamızın da bahsedeceği ve terim olarak netleştirilen kaybolan metastazlar mevcut. Bunların da zaten muhtemelen Kaya hocamız da daha ayrıntılı bahseder. Terminolojik olarak MR'la değerlendirilmede tedaviden sonra yine MR'la değerlendirilerek herhangi bir metastaz bulgusunun olmaması da terminolojide kaybolan metastazlar olarak tanımlandı. Şimdi risk faktörlerine geldiğimiz noktada ise yaş bambaşka bir faktör. Özellikle 50 yaşla birlikte kanserin burada ciddi bir pik yaptığını görüyoruz. Ve buna istinaden de tarama programları gerçekleştirilmiş. Hatta bu tarama programlarıyla birlikte biz artık insidansın düzeyinde azalmalara yol açtığını görüyoruz. Özellikle gelişmiş toplumlarda bu kolonoskopiye ulaşımın çok daha rahat olduğu toplumlarda insidans ileri yaşlarda azalmaya başladı. Bu da bize bir başka kavramı ortaya O da erken başlangıçlı kolorektal kanserler ki bunlar da 50 yaşın öncesinde insidansı giderek artmakta. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nde kolonoskopinin bizde 50 yaş, 45 yaşa tarama amaçlı çekilmesi söz konusu bu nedenden ötürü. Diğer risk faktörlerine geldiğimizde ise hepimizin de bildiği gibi herediter kolorektal kanser sendromları, FAP'lar, Lynch sendromları, gene pozitif aile hikayesi, etnisite, siyah ırk, erkek cinsiyet, tip 2 diyabet, Crohn ve ülseratif kolit gibi inflamatuar bağırsak hastalıkları aslında kolorektal kanserlerde risk faktörleri. Bir de bizim değiştirebildiğimiz risk faktörleri var ki bunlar işte sigara, alkol, işlenmiş et ürünleri, yine obezite ki biz bu risk faktörlerini değiştirebiliyoruz ve bunlar ne yazık ki artan bir insidansa sebep oluyorlar. Bunun tersine ise fiziksel aktivite, lifli posalı beslenme, uygun vitamin ve kalsiyum replasmanları ya da destekleri bu kanser türünün azalmasına yol açıyor. Peki bunların yanında bu risk faktörlerini biliyoruz ama kolorektal kanserin karaciğer metastazına değindiğimiz zaman bir arada bir kavram daha var. Bunların hepsi kolorektal kanserin risk faktörleri ama aslında bu risk faktörlerinin temeli hani bir sağ sol ayrımı gibi de yapabiliriz burada. Tümörün biyolojisine bağlı. Bilek kedinin meşhur lafı gibi, yani biz ne kadar mücadele etsek de tümörün biyolojisine ulaşamadıkça zaferlerimiz her zaman geçici oluyor ve uzun soluklu zaferler elde edemiyoruz. Bu nedenle risk faktörlerini belki de tümörün biyolojisiyle birlikte değerlendirmek gerekiyor. Buna da daha ayrıntılı baktığımız zaman sağ ve sol taraflı kolon tümörlerini ayırt edebiliyoruz ki sağ kolon tümörlerinde özellikle moleküler subtiplere baktığımız zaman bazı mutasyonların daha sık olduğunu görüyoruz. KRAS, BRAF ya da MSI gibi, mikrosatellit instabilite gibi. Yine primer tümörün boyutunun, lenf nodu tutulumunun, vasküler invazyonunun kolorektal metastazlarda, karaciğer metastazlarında etkin birer risk faktörü kabul edilebileceğini görüyoruz. Prognostik faktör de diyebiliriz. İşte burada daha temele inersek epidermal growth faktör, büyüme faktörü burada bir anahtar rol oynuyor. Yine KRAS çok sık görülüyor. En sık görülen mutasyonlardan biri. BRAF'ta özellikle V600E mutasyonu kötü prognoz ve yüksek nüks riski ile ilişkili. Bir inflamatuar faktör olan siklooksijenaz 2'de, COX-2'de yine bir risk faktörü olarak görülmekte. Peki bu risk faktörleri genel olarak bize neyi sağlayacaklar? Aslında bu hastalığı öngörmemizi sağlayacaklar. Bunun için birçok nomogramlar ortaya konmuş. En son nomogramlardan bir tanesini de burada size sunmak istedim. Örneğin burada T evresinin T4 olması yüksek bir puan arz etmekte. CA seviyesinin yüksek olması, yine KRAS pozitifliği ne yönelik belli puanlarla aslında bu hastalığın karaciğer metastazının öngörmeyi planlamışız.
Sonuç olarak baktığımızda karaciğer metastazları için çok çeşitli risk faktörleri tanımlanmış. Bunlar bu potansiyel risk faktörlerinin sorgulanması, kritik edilmesi, ortaya konulması hastaların yönetiminde tıpkı Adana'daki Taşköprü gibi sağ kalıma bizi ulaştırmada bir köprü vazifesi görüyor. Bu yüzden bu risk faktörlerini uygun bir terminolojiyle, bir ortak dil ile ortaya koymak, hastaları tarama programlarıyla takip etmek belki de sağ kalımla ilgili en başarılı noktalardan biri olacak diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.